Evet arkadaşlar, geldik ters orantı mantığına. Doğru orantıda hatırlarsanız sayılardan biri artarken diğeri de aynı oranda artıyordu. Ters orantıda ise sayılardan biri artarken diğeri aynı oranda azalır diyeceğiz. Yani bir taraf iki katına çıkarken diğer taraf ne olur diyeceğiz? Yarıya iner diyeceğiz. Eğer iki çokluk ters orantılıysa nasıl kuracağız dersek, örneğimize bakacak olursak eğer A ve B ters orantılıysa bu sefer bunları çarpıp o şekilde K'ya eşitliyoruz. Yani iki tane çokluk, yani iki tane sayı birbirleriyle çarpım durumundaysa birbirleriyle ters orantılıdır diyebiliriz. Mesela örnek vermek gerekirse A 6 olsun, B 4 olsun. 6 ile 4'ü çarparsak ne yapar? 24. Yani burada K kaç? 24. Biliyorsunuz K oran sabit, yani değişmeyecekti. İşte ben A'yı 12 yapsam, yani iki katına çıkarsam, sonucun 24'te kalması gerektiğine göre ben 12 neyle çarparsam 24 yapar? 2 ile. Dolayısıyla A 6'dan 12'ye çıkarken, yani iki katına çıkarken B 4'ten 2'ye indi, yani yarıya inmiş oldu. Yani bir taraf iki katına çıkarken diğer taraf yarıya inmiş oldu. Ama özellikle burada ne diyoruz? Eğer iki çokluk birbirleriyle ters orantılıysa bunları birbirine ne yapıyoruz? Çarpım durumunda yazıp o şekilde K'ya eşitliyoruz. Örneğimize bakacak olursak A artı 1 ile B eksi 1 ters orantılıymış. A 4 iken B 10 olduğuna göre A 8 iken B kaç olur denmiş. Ne demişler? İki çokluk için ters orantılamış. O zaman ne yapıyorduk ters orantıda? Çarpıp o şekilde K'ya eşitliyorduk. Yani A artı 1 ile B eksi 1'in çarpımı bize ne verecek diyoruz? K'yı. Neydi K'nın ismi? Oran sabit. Yani A'lar değişse bile K dediğimiz sonuç ne olmayacak diyoruz? Değişmeyecek. İlk olarak A 4 iken B 10 oluyormuş. O zaman aynı 4 yazarsam 4 artı 1 5 yapar. Bu arada B'de 10 olduğuna göre 10 eksi 1'den 9 yapar bu tarafta. Dolayısıyla 9 çarpı 5'ten K kaç yapar diyoruz? 45. Şimdi A'lar B'ler değişse bile K olmayacak demiştik. Değişmeyecek. Şimdi değerleri değiştiriyorum. Yani A'yı 8 yapacağım. B'yi bilmiyorum artık. A'ya 8 yazsam 8 artı 1 9 yapar. B'yi bilmediğim için B eksi olarak bıraktım ama artık eşittir K'yı biliyorum. K kaça eşit? 45'e eşit diyoruz. Buradan karşılıklı sadeleşme yapacak olursam 45'i 9'a sadeleşecek olursak 5 kalır. Dolayısıyla B eksi 1 5 ise 1 de karşıya artı geçerse B kaç yapar diyebiliriz. 6 yapar diyebiliriz. Ya da isterseniz arada hiç K'yı bulmayın. İlk olarak verilen bu eşitlikteki A yerine 4, B yerine 10 yazarsam 5 çarpı 9 yapar. Eşittir diyoruz. Anası K değişmediğine göre o zaman A ile B'yi değiştireceğim şimdi. A yerine 8 yazsam 8 artı 9 yapar. B'yi bilmiyorum. Buradan zaten karşılıklı 9 daha gider. B eksi 5 ise B eşittir ne olur diyoruz? 6. Yani direkt buradaki ilk verilen değerlerle ikinci verilen değerleri eşitleyerek de K'yı bulmadan da istersek çözüm yapabiliyoruz. X ve Y sayıları sırasıyla 4 ve 6 ile ters orantılıdır denmiş. Verilen eşitliği kullanarak X'i bulalım istiyorlar. Sırasıyla dediğine göre X 4 ile Y de 6 ile ters orantılı demektir. Ters orantı çarpı yazıyorduk. Eğer X 4 ile ters orantılıysa X çarpı 4 diyoruz. Eşittir. Bu arada Y de 6 ile ters orantı olduğuna göre Y çarpı 6'ya.
Eşittir normalde k deriz ama o zaman k bölü 4 ve k bölü 6 gibi kesirler kullanmak zorunda kalıyoruz. O yüzden kesirle ulaşmamak için 4 ve 6 için nerede eşlenir en kolay diyoruz? 12'de. O zaman x'ini 12 eşlemiş olsam 4 ile çarparsak 12 yapar diyoruz. 3 ile 6 ile çarparsak 12 yapar 2 ile. Bu x ve n'in alacağı en küçük pozitif tam sayı değerleri. O zaman burayı 12'nin katı yaparsam x 3'ün katı, y de 2'nin katıdır demiş olurum. O zaman x artı y toplamı 35'e eşitti. Yani o zaman x 3k, y de 2k olduğuna göre 2k ile 3k'nın toplamı 5k yapar. 35'e eşit olduğuna göre 35 bölü 5'ten k kaç yapar diyoruz? 7. Biz zaten x'e 3k demiştik. K'yı da 7 bulduğumuza göre 3 çarpı 7'den x'i kaç bulmuş oluruz? 21 bulmuş oluruz. Yani burada 4 ve 6 en kolay 12'de eşlemiş oluyoruz. Bunun için x 3, y de 2 olur. Bunlar x ön alacağı en küçük pozitif tam sayı değerleridir. Odan x 3k, y de 2k'dır diyerek çözüm yapabiliyoruz. Yani aslında burada yaptığımız şey bir nevi orantıyı ters orantıdan doğru orantıya çevirmek olmuş oluyor. Hatta bu da bir soru tarzıdır. Eğer x ve y sayıları 4 ve 6 ile ters orantılıysa hangi sayılara doğru orantı diye sordukları zaman aslında eşitleme mantığını kullanıyoruz. İşte 4 ile 6 12'de eşlenir. Bunun için 4'ü 3 ile 6 ne ile çarparsınız? 2 ile. O zaman x ve y sayıları sırasıyla 3 ve 2 ile doğru orantılıdır diyerek orantıyı doğru orantıya çevirirsiniz. Daha sonra x zaten 3K, y 2K diyorduk hatırlarsanız doğru orantıda. Yani aslında buradaki sayıların ters orantılıysa eşitleme mantığını kullanarak yani 4 ile 6'yı 12'de eşleyerek sayıları doğru orantıya çevirebiliyoruz. Bir baba 4, 6 ve 8 yaşlarındaki 3 çocuğuna yaşlarıyla ters orantılı olacak şekilde harçlık verecektir. Verilen toplam harçlık 1170 lira olduğuna göre ortanca kardeşin harçlığı kaç liradır demişler. İşte verilen harçlıklar X, Y ve Z lira olmuş olsun. O zaman bunlar 4, 6 ve 8'de ters orantılı olacak. Hemen ben deminki derin mantığı kullanacağım hızlandırmak adına. Bu orantıyı tersten doğruya çevireceğim. Orantıyı tersten nasıl doğruya çeviriyorduk? Eşitleme mantığını kullanıyorduk. 4, 6 ve 8 en kolay nerede eşlenir? 24'te. 24 için 4'ü 6 ile 6'yı 4 ile 8'i 3'e çarpmak lazım. O zaman X, Y, Z sayıları sırasıyla 6, 4 ve 3 ile doğru orantılı diyebiliriz. Zaten doğru orantılı olunca direkt yanına K koyabiliyorduk. O zaman X 6K, Y 4K, Z de 3K'dır diyebiliriz. Bunların toplamları 1170 eşitmiş. 6K, 4K, 3K toplarsak 13K yapar. Bu da 1170 eşit olduğuna göre 1170'i 13'e bölersem K 90 bulunmuş olur. Bizden ortanca kardeşin harçlığı yani Y sorulmuş. Çünkü ortadaki 6 yaşındaki olan Y. K'yı da ben 90 bulduğuma göre 4 çarpı 90'dan ortanca kardeşin aldığı harçlık için 360 liradır diyebiliriz. Ne yaptık? Orantıyı tersten eşitleme mantığını kullanarak doğruya çevirdik. Zaten doğru orantı olunca direkt yanına k koyarak devam edebiliyoruz. Nasıl çevirmiştik tersten doğruya? 4, 6 ve 8 en kolay nerede eşlenir diyoruz? 24'te eşlenir. 24 için 4'ü 6 ile, 6'yı 4 ile, 8'de 3 ile çarpmak gerekir diyerek orantıyı tersten doğruya çevirmiş olduk. Bir araç A şehrinden B şehrine saatte 90 km hızla giderken 8 saatte aynı yolu hızını 30 km artırırsa kaç saatte gider demiş. Bu da ters orantı problem olarak geçiyor. Eğer saatteki hızımız 90 km ise, yani 90 km hızla gidersek bir yolu 8 saatte gidebiliyormuşuz. Hızımızı saatte 30 km artırırsak, ki bu artış miktarımız, o zaman 90'dan 30 artırıp neye çıkartmış olacağız hızımızı? 120'ye çıkartmış olacağız. Saatte 120 km gidersek kaç saatte gideriz diye sorulmuş. Biz bir yerden bir yere giderken hızımızı arttırdığımız zaman varış süremiz azalmış olur. Bir taraf artarken diğer taraf azalacaksa bu ters orantı demektir. Doğru orantı hatırlarsanız çapraz çarpı eşlemiştik ama ters orantı ne yapacağız diyoruz? Düz çarpıp eşitleyeceğiz diyoruz. Yani 90 çarpı 8 eşittir 120 çarpı x diyebiliriz. 90 ile 8 çarparsak 720 yapar, o da 120x eşitse 720 120'ye bölersem x'i 6 olarak bulmuş oluruz. Yani burada öncelikle orantının çeşidine karar vermek gerekiyor. Biz bir yerden bir yere giderken daha hızlı gidersek daha çabuk varırız. Yani hızımızı arttırdığımızda varma süresi azalır diyoruz. Bir taraf artarken diğer taraf azalacaksa bu orantıya ters orantı denir ve ters orantı ne yapılır diyoruz? Düz çarpıp eşitlenir diyoruz. Doğru orantı çapraz çarpı eşlemiştik. Ters orantıda ise düz çarpıp eşitlenir diyoruz.